Bu iki yüzlülük fotoğrafına ben size bir görüntü daha koyayım. Geçen gün Cumhurbaşkanı işte beş yüz bin konut teslim edeceğiz. Deprem konutları Hatay'a gitti. Eleştirdik. Niye eleştirdik? Kardeşim yani oradaki geri zekalı, işi kapmış olan AK Partili müteahhit bitirememiş. Birileri de demiş ki çok cinler ya bunlar. Fotoğraf böyle baskılarla binaları kapattılar. Aha görüntüsü. Erdoğan da çıkmış oradan. Onu görmüyor mu? Görüyor. Bilmiyor mu? Biliyor. Arabasıyla geçtiği yolda sırf göz zevki bozulmasın diye değil. O görüntüler çekildiğinde millet işin bitmemiş olduğunu zaten bitiremezsin. Önemi de yok. Niye yalan söylüyorsun? Ve daha saçması, daha vahimi. Abi adamın geçeceği yola sen asfalt dökmüşsün. Aradan geçti iki gün, üç gün. Hale bakın ya. Utanması, arlanması olmayan, milleti kendisi gibi geri zekalı zanneden bir, bir güruhla muhatap oluyoruz. iki bin yirmi altıya geldik hala bu zeka seviyesindeki insanlarla. Ya sanki milletin cep telefonu yok, bu görüntüyü görüp çekmeyecek. Bizi aptal yerine koyuyorsunuz. Böyle yani asfalt döktük, her yer gıcır gıcır. Ona gidiyor. Sayın Bakanım işte hazırlıklarımızı yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımızın uçağı indi geliyor. Flaşlar, ışıklar, kameralar, canlı yayın. Hadi kayıttayız. E abi kameralar çekildi gitti, ekipler gitti, Erdoğan gitti. Hatay'ın hali ortada. Neyse.